Fantezi Futbol Analiz kanalından herkese merhabalar. 26. hafta tavsiye içerisinde Ali Sarı'yla sizlerle birlikteyiz. Ali Sarı'nın özel işlerinden dolayı biraz kendisini özledik, ekranlara dönmesini bekledik. Ali'cim hoş geldin. Nasıl geçti 25. hafta? İzleyebildin mi, takip edebildin mi?
Valla ben içinde bulunduğumuz durumlardan dolayı çok da fazla takip edemedim açıkçası geçen haftaları. Yani elimden geldiğince yani geçen hafta sonu maçları takip edip izlemeye çalıştım ama faydalı olmak için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım yine. Bakalım inşallah tahminlerimiz tutar, arkadaşlarımıza faydalı oluruz.
Teşekkür ederim Ali'cim. Yalnız zor bir hafta bizi bekliyor. Geçen haftaki gibi fark yaratmak gerekiyor. O yüzden bu hafta senin önereceğin isimler bizim için çok önemli. Bu arada yayına geçmeden önce abone olmalarını, özellikle abone olmayanlar var. Abone olursalar seviniriz. Ve ayrıca Telegram kanalımıza davet linkini yorumlarda sabitlerim. Orada gelmelerini bekliyoruz özellikle. Ali'cim hemen ilk karşılaşmayla başlayalım fazla zamanımızı almadan. Kasımpaşa ile Karagümrük arasında. Yani Karagümrük deyince deplasman konusunda bir baktım ki Ali deplasmanın en kötü takımlarından bir tanesi. 11 maçtır deplasmanda galibiyetleri yok. Kasımpaşa'ya bakıyorum son 3 maçını kazandı. Son 5 maçına bakıyorsun en az 2 gol attı Kasımpaşa. Yani son 5 haftanın performansına baktım en iyi ikinci takım sırasında şu an. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
<clears throat> Ya senin anlattığın verilere de dayanarak Kasımpaşa zaten ligimizin forma takımlarından bir tanesi. Dediğin gibi Karagümrük de deplasmanlarda gerçekten zayıf. Ben Kasımpaşa galibiyeti bekliyorum. Beklediğim skor 3-1 gibi bir Kasımpaşa galibiyeti. Ben gol yiyebilir. Gol yese de sağ bekleri Wink, skora yaptığı katkı, hücuma yaptığı katkıyla göze batan bir oyuncu. Wink, orta sahadan Hajradinovic, yani şu an ligimizin asist kralı ve penaltıları da kullanıyor. Hajradinovic mutlaka benim kadromda olacak. Solu da mutlaka tercih edenler olur ama benim tercihim Hajradinovic yönünde olacak. Hem duran topları kullanması, penaltı kullanması ve son zamanlarda da formda olması dolayısıyla ben Nuno da Costa mıydı forvetleri galiba?
Evet.
Ve Da Costa da tercih edilebilecek forvetlerden. Karagümrük tarafından alınırsa duran topları ve kullanan ve etkili ortaları olan Eysseric belki düşünülürse düşünülür ama ben Karagümrük tarafına pek girmem. O yüzden ben tamamen Kasımpaşa tarafındayım. Kasımpaşa kazanır.
Teşekkür ederim Ali. Haftanın en gözde karşılaşmasına geçelim. Antalya İstanbul arasında. Yalnız Antalya son iki karşılaşmasını kaybetti. Sen de biliyorsun. Biri Fenerbahçe, biri Samsunspor olmak üzere. Yalnız şöyle bir sıkıntı da gördüm. Son 7 maçının hepsinde bir kere gol yemiş. Tabi bunlar Süper Lig istatistiklerini baz alarak söylüyorum. Kupa maçlarını değil. İstanbulspor'a baktığın zaman zaten ligin dibinde. En çok penaltı yapan takım ve hiç penaltı kullanmadı. Yanlış değilsem şu ana kadar hiç penaltı da kullanmadı. En az gol attım. Gol atmadan bitirdiği maç sayısı 10. Ne diyorsun bu karşılaşma? Ağır favori mi?
Yani şöyle fikstüre baktığımız zaman en böyle göze batan maç burası Antalya tarafı. Yani Antalyaspor'un bir clean sheet, bir lig galibiyetini bekliyorum ben. İstanbulspor çok oyuncu kaybetti.
Yetmezmiş gibi Losay mı cezalı, kırmızı kart sakat mı, kırmızı kart. Okan vardı defansta cezalı. Bence büyük bir kadro zafiyeti var şu anda. Antalyaspor favori, dörtlenir, hatta beşlerse beşlenir. Kaleci alınır. Güray Vural geçen hafta herhangi bir şey yoktu. Bu hafta ne o durumu ne bilmiyorum ama
Güray Vural geçen hafta kolu sakattı. Şu an en son kolu iyileşmişti antrenmanlarda. Büyük ihtimal İstanbulspor karşılaşmasında olacağını söyleyeyim yani.
evet, Güray Vural o zaman. Ya tabii ki Güray Vural derim ben. Orta sahadan Bytyqi ve yani Larsson tercih edilebilir oradan. Ve zaten Buksa haftanın tercih edilmeden geçilmeyecek forveti Buksa'da kesinlikle kadrolara alınması gereken futbolcu. Ben Bytyqi'nin bu hafta yani suskunluğunu bozacağını ve golle buluşacağını düşünüyorum. Kadrolarda yer verilebilir yani.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman hemen direkt karşılaşmaya geçelim. Hatay ile Sivas. Hatay Ali'cim 4 maçtır kendi evinde kaybetmiyor. Yalnız Sivas'ta şöyle söyleyeyim, son 3 maçında gol yemedi. İki takıma başladığım zaman Hatay 10 maç gol atmadan bitirdiği bir dönem yaşıyor.
Evet.
Sivas'ta kontra atakta en çok gol atan takımlardan bir tanesi. 6 golü var sezon. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Mersin'de, Hatay'da değil?
Nasıl? Valla açıkçası Sivasspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum Hatay'a. Yani birçok kişi Hatay'ın forvetlerine falan yönelebilir ama ben çok o tarafta değilim. Ben Sivas kaybetmez tarafındayım. Çok kısır bir maç olabilir bence. 0-0 veya 1-0'a bağlanabilir yine maç. Yani ben oyuncu alırlarsa Sivas tarafından Manay tercih edilebilir belki. Ya da yani o tercih etmeden de geçilebilecek bir maç. Çok fazla hani oyuncu tercihine girilebilecek bir maç mı? Bence değil. O yüzden bence uzak durulması taraftarıyım Aydın bu maçtan. Yani alırsam penaltı kullanıyor, frikik kullanıyor, formda bir oyuncu Manay'ı tercih ederim. Yoksa bu maçtan oyuncu kadroma almayı da düşünmüyorum. Zor bir maç, kısır bir maç olacağını düşünüyorum. Sivas kaybetmez bence.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın diğer bir karşılaşması, günün diğer bir karşılaşması ise Rize ile Fenerbahçe arasında. Ali'cim Rize iç saha performansı en iyi takım. İç saha demişken dış sahanın en iyi takımı da Fenerbahçe. Yalnız Rize galiba yanlış hatırlamıyorsam 4 maçtır rakiplerine gol şansı vermedi. Yalnız şöyle bir istatistik de gördüm. Eğer yanlışım varsa yorumlarda düzeltirler. Rize ile Fenerbahçe arasında 14-15 karşılaşma oynuyor. Bir mağlubiyeti var, bir beraberliği var ve 14 galibiyeti var. Fenerbahçe'nin ağır bir üstünlüğü var. Yine bir Fenerbahçe üstünlüğü geçecek bir karşılaşma bekliyor musun?
Ben yani Fenerbahçe'nin artık hata yapmaya, en ufak bir hata yapmaya dair lüksü kalmadı. Zaten Galatasaray deplasmanına gidecekler. Puan kaybetmemeleri gerekirken kendi sahasında yaptığı kayıplarla yani şampiyonluk şansını bence çok daha azalttı.
Psikolojik üstünlüğü tamamen Galatasaray'a verdi.
Peki o maçla özelinde bir soru da sormak istiyorum. Kaybı kime yazıyorsun? Puan kaybını.
Beni biliyorsun, ben birinci programda da tekrarladım bunu.
İsmail Kartal.
Ben birinci programda da söyledim.
İsmail Kartal.
Ben İsmail Kartal'ın Fenerbahçe teknik direktörü olabilecek kalibrede bir futbol adamı olmadığını her defasında tekrarladım. Yenerken de 10 maç seri yakalarken de ben her zaman söyledim. Bu kadro kalitesi zaten kendi kendine de oynardı. Tadiç de zaten biraz ağzından kaçırır gibi oldu. Hani böyle yeniliklerin yapılması, değişik şeylerin yapılması gerektiği. Bunu teknik direktör yapacak. Kardeş ben mi yapacağım girip de bunu? Yani ezbere değişiklikler, hiçbir oyun B planı hiç yok. Hani geriye düştüğü zaman forvet çıkar, forvet al, kanat çıkar, kanat al. Yani sırf yani beni koysalar çok fark etmez. Açık söyleyeyim yani oraya. Ben de aynı şeyleri yapabilirim orada. Onu söyleyeyim. Ben İsmail Kartal'ın zaten 100 kere söyledim. 101. defada diyorum. İsmail Kartal Fenerbahçe teknik direktörü olacak kalibrede bir tek futbol adamı değildir. Devam edelim. Ben Fenerbahçe'nin zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Gol yiyebilir. 1-1 ya 2-1 ya da işte 1-0'lık çok çok fazla gollü geçeceğini düşünmüyorum. Çok zorlu bir maç olacak. 1-0, 2-1 bir Fenerbahçe'lik galibiyet bekliyorum. Ben savunmadan eğer oynarsa sürpriz bir şekilde Bonucci ismini önereceğim. Oynayacağını düşünürlerse hava toplarından bir gol gelebilir Bonucci'den. Fenerbahçe'de Tadic ismini önereceğim. Penaltıları artık tekrar kullanmaya başladı. Tadic biraz suskundu ama ben yine de oyun anlamına baktığım zaman Fenerbahçe'nin en efektif oyuncusu Tadic. Sürpriz olarak muhtemelen İrfan Can oynayacaktır. Szymański'yi kesebilir. İrfan Can da denenebilir. Dzeko yani formsuz. Yani ben kadroma almaya elim varmıyor. Açık söyleyeyim yani. Yani almayacağım oyuncuyu da önermek istemiyorum. O yüzden Dzeko kısmına girmeyeceğim. Ben eğer bu maçtan Fenerbahçe'den oyuncu alırsam Bonucci sürpriz yapıp Bonucci'yi ve Tadiç'i alacağım. Yani iki oyuncudan da fazla almam bu maçta.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman diğer karşılaşmaya geçelim. Alanya ile Adana Demirspor arasında. Ali'cim, Alanya'ya baktığın zaman 7 maçtır rakiplerine gol şansı da veriyor. Yani karşılıklı gol olarak maçları bitiyor. Evinde sadece 2 maç gol yemeden bitirmiş Alanyaspor. Yalnız karşısında da deplasmanın en kötü takımı var, Adana Demirspor. Adana Demirspor'da Balotelli geçen hafta girdi. Sosyal medyada da az çok görmüşsündür. En çok konuşulan konulardan bir tanesi kilolardı. Balotelli'yi bu maçta sahada görür müyüz? Önce öyle sorup maç değerlendirmeni almak istiyorum.
Ya görsek de alır mıyız? Almam ya ben. Yani Adana Demirspor'un hem form durumu, kadrodaki inanılmaz artık böyle nereden nereye? Senin geçen hafta senin bir tabirin vardı geçen haftalarda. Ferrari'den Tofaş'a resmen yani.
Evet.
Yeni transferlerin durumu nedir ne değildir bilmiyoruz.
Yani ama ben karşılıklı gollerin olacağını, Alanyaspor'un Adana Demirspor'a kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sadece beni şüphelendiren nokta Adana Demirspor, Alanyaspor'un Fenerbahçe deplasmanında aldığı 2-2'lik beraberlik Alanyaspor'u biraz rehavete sokar mı bilmiyorum.
Ben ona değinmek istiyorum.
Genelde böyle oluyor yani.
Mesela özellikle Anadolu takımının büyük karşılaşmalarda aldığı puanlar sonrası haftada genelde yani yazılı olmayan kural genelde form kaybediyor. Ve bir de sanki böyle yani tüpçü maçı olabilir gibi bir ihtimal olabilir mi diye aklımdan geçmiyor değil.
Ya bir de yani Adana Demirspor Başkanı da bayağı bir ağladı yani <laughs> evet, programlarda. Bilmiyorum. Dediğim gibi şey biraz bir sıkıntılı maç olabilir. Yani ben o yüzden oyuncu tarafında yani çok fazla böyle 3-4 oyuncu alınacak bir maç değil. Kim alınabilir? Ben burada Alanyaspor tarafında olacağım Aydın. Yani Alanyaspor Fenerbahçe'ye de 2 gol attı. Ama ben o oyuncuyu önermeyeceğim. Benim önereceğim oyuncu Sisto. Yani ben bu maçtan Alanyaspor'dan Sisto'ya.
Kim? Bir daha ismini alabilir miyim? İsmini kaçırdım, tamam.
Ben yani eğer cezalı falan bakıyorum, cezalı falan değilse ben Alanyaspor'dan Sisto'yu alacağım yani bu maçta. Ben oyuna olan katkısını beğeniyorum Sisto'nun. Sisto bir ihtimalde sol bekte muhtemelen Balkovec'i de alabilirim yani sol beke. Balkovic de sürpriz gollerin korneri kullanıyor, free kick kullanıyor. Gol atabilir eğer sürpriz denemek isterseniz. Balkovic bence Sisto da iyi bir sürpriz olur sizin için. Ben bu maçtan Sisto'yu alır geçerim Aydın.
Bilmiyorum.
Alanyaspor kaybetmez diyor.
Yani ne bileyim böyle garip bir his bana bu karşılaşmanın Adana Demirspor alacağını düşünüyorum ama tabii ki bir his, hiç aklı mantığı bir şeyim yok yani. Bakalım ama nasıl bir sonuç çıkacak bu karşılaşmada. Ali'cim sıradaki karşılaşma ise Gaziantep ile Samsun. İç sahanın İstanbulspor'dan sonra en kötü takımı Gaziantep. En kötü takımlarından bir tanesi. Son 6 iç saha galibiyeti yok yani. 5 maçtır karşılıklı gol yiyor. Yani rakiplerine gol şansı veriyor her şekil. Yalnız rakibi Samsun. Deplasmanın en kötü takımlarından bir tanesi Samsun. Nasıl bir karşılaşma izleriz Antep'te Ali'cim?
Valla yani böyle sanki 1-1 bitecek bir maç gibi geliyor bana. Maç baktığım zaman beraberliğe yakın bence. Gaziantep tarafından Draguş tercih edilir Aydın. Tercih edeceksen. Yani Samsunspor tarafından da forvetleri Muadil Manji yani bence alınabilir. Yani sürpriz denemek isteyenler yani Markovic belki Gaziantep tarafından ama yani burada şurada şöyle bir şey var. 11 ilk 11 oynayıp oynamayacağı konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Yani Markovic bazen oynamıyor. Mesela geçen hafta
Şöyle söyleyeyim. Gradel Afrika Kupası'ndan döndü. Yalnız galiba cumartesi karşılaşmaya yetişiyor ama hemen kadroya verebilir mi bilmiyorum.
evet,
Oraya bir
ben gireceğini zannetmiyorum hemen kadroya. Yani Markovic sürpriz olabilir. Maxim formsuz kendini tekrar hatırlatabilir mi? Olabilir. Ama ben Draguş tarafındayım. Bir oyuncu alıp geçeceğim. Draguş yani bu maçtan alacağım tek oyuncu Draguş olacak. Artık penaltıları da Draguş kullanır. O yüzden ben Gaziantep kaybetmez. Hani bir takım kazanırsa bence Antep kazanır. Alınacak tek oyuncu Draguş bu maçta.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşma ise Pendik ile Trabzon. Pendik son haftaların formda isimlerinden bir tanesi. 3 maçtır kaybetmiyor Ali'cim son maçta. Yalnız şöyle evinde gol yemeden bitirdiği maçlara baktım. 2 tane olması lazım gol yemeden bitirdiği karşılaşma. Ve karşısında da deplasmanın en iyi takımlarından bir tanesi değil mi? Tabii ki form olarak değil ama deplasmanda öyle. Trabzonspor'la karşı karşıya geliyor. Onuachu Cuma günü İstanbul'a ineceğini okumuştum. Büyük ihtimal kadroya da katılacaktır. Bu karşılaşmada nasıl bir sonuç çıkarsın?
Nasıl sonuç? Karşılıklı gol olur. Yani Pendik Spor sanki böyle hani düşmemeye oynadığı için, daha fazla amacı olduğu için sanki ben Pendik Spor kaybetmez gibi geliyor. İki takımdan da oyuncu tavsiye ederim ben. Thiam Pendik tarafından, Trezeguet'de Trabzonspor tarafından kadrolara tercih edilir. Ayrıca Meunier'de çok etkili bir hücum beki. Yani daha önceden yaptıklarını biliyoruz zaten Meunier'in.
Belçika Ligi'ndeydi değil mi?
Meunier evet, ya Belçika milli takımının oyuncusu zaten.
Yanlış mı? Belçikalı oyuncu.
Dortmund'larda hep bayağı iyi takımlarda oynayıp geldi buraya. İyi bir oyuncu, çok iyi bir hücumcu bek. Ben o yüzden Thomas Meunier sürprizi ve Trezeguet diyorum Trabzon tarafında. Pendik tarafından da Mehmet Thiam tercihim var Aydın. Ben karşılıklı gol olur. Pendik kaybetmez bence.
Teşekkür ederim Ali'cim. Ankaragücü Galatasaray karşılaşmasına gelelim. Zemin konusunda bayağı polemik yaşandı. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bazı taraftarlar özellikle Galatasaray fazla yüklendi. Yalnız Emre Belözoğlu 2-3 hafta öncesinden beri, yani daha Galatasaray maçı olmadan önce zeminden sürekli şikayet ettiğini kendisi de vurguluyor. Hatta bugün bir yere röportaj vermişti. Yine zemin konusunda şikayet etmişti. Ne olur bu şikayetler arasında bir karşılaşma mı geçer? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Bu arada Galatasaray'ın Avrupa maçı var bu akşam. Başarılar da diliyoruz kendisine.
Evet doğru. Başarılar diliyoruz Galatasaray'a.
Avrupa maçı
İnşallah.
sonrası bir biliyorsun takımlarımızda bir sıkıntı oluyor. Yaşar mı böyle bir sıkıntı Galatasaray?
Evet. Yaşar mı? Ben yaşayacağını düşünmüyorum. Ben Galatasaray'ın maçı 1-0 kazanacağını düşünüyorum. Sana öyle söyleyeyim. Gol de bana sorarsan böyle bir duran top golü olarak geçecekmiş gibi geliyor bana.
Abdülkerim Bardakçı'ya mı yönelelim?
Böyle Abdülkerim oynar mı bu maçta? Dönüyor mu Abdülkerim?
Yanlış değilsem Avrupa maçı kadrosunda olması lazım. Sen bir bak, ben hemen söyleyeyim sana oradan.
Evet, yani ben Abdülkerim ya da Davinson Sanchez düşünülebilir. Ben böyle Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Yine de ben Galatasaray'dan orta saha olarak şimdi Barış Alper'i alırdım ama Barış Alper de oyunda forvet gözüküyor. O yüzden pek yanaşamıyorsun yani. Icardi varken gidip de Barış Alper'i de almıyorsun orada. Yani Kerem Aktürkoğlu ve Icardi yine birçok kişinin kadrosunda olacaktır ama açık söyleyeyim böyle
Sparta Prag karşısında Abdülkerim Bardakçı 11'de başlamıyor. Onu not düşeyim burada.
başlamıyor. Davinson Sanchez'i alabilirsiniz o zaman, öyle söyleyeyim. Ben Ankara yani Galatasaray'dan clean sheet de bekliyorum. Öyle söyleyeyim ben sana yani.
Çok böyle gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Muslera'dan Davinson Sanchez'e. Ben Galatasaray'ın böyle dörtlenecek bir maç mı? Böyle çok fazla gollü geçeceğini düşünmediğim için Aydın. Ben kaleciyi alırım, defans da alırım. Bir de Icardi penaltı olursa penaltını atar. Icardi'yi de alır, geçerim. Ben 1-0'da olsa ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'ciğim. Sıradaki karşılaşmamız pazartesi karşılaşması, Beşiktaş ile Konya karşı karşına geliyor. Beşiktaş'ta Ali'cim son 7 maçında gol yemedi yalnız. Dikkat çeken bir defans performansı var. Konyaspor ise son 6 maçlarına baktığım zaman son maçlarına deplasmanda zaten en kötü takımlardan bir tanesi. 11 maçtır galibiyetleri yok Konyaspor'un. Ve son 4 maçta yalnız şöyle bir şey var. Deplasmanda son 4 maçını da kaybetmedi. Bugün de Konyaspor Başkanı Beşiktaş karşısında iddialı açıklamalarda bulunuyordu. Umarım bizi hafife alırlar diyor. Çünkü çok iyi hazırlandıklarını söylüyorlar. Bakalım. Nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Bence de Konyaspor'un başkanının açıklamaları doğrultusunda bir maç bekliyorum Aydın. Çok zor bir maç olacak. Bak onu söyleyeyim ben sana. Yani Konyaspor'da ben karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum bir kere. Kaleci anlamında hiç böyle Beşiktaş'ın clean sheet'le bitireceğini düşünmüyorum bu maçtan. Ben Beşiktaş'tan yeni transferi Muçi var ya, o çocuğu ben beğendim yani oyun anlamında.
Evet.
Muçi sürpriz bir tercih olabilir birçok kişi için. Onun için ben Muçi'yi tercih edeceğim. Forvet anlamında zaten Semih Kılıçsoy bence alınır. Muçi ve Semih tarafındayım ben. Yani Konyaspor'da Çikaleşi böyle sürpriz maçların adamı. Yani çıkar bu maçta yine golünü atar. Ben karşılıklı gol bekliyorum. Açık söyleyeyim. Benim için 3 ihtimalli bir maç. Konyaspor kaybetmeyebilir bu maçı yani.
O bakalım. Çünkü sosyal lig kullanıcılar galiba bu maça biraz yükleniyor gibi geliyor. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak burada.
Valla ben çok fazla öyle dörtleme falan yapılacak bir maç olduğunu bir kere kesinlikle düşünmüyorum. Onu söyleyeyim yani.
Bakalım da gelecek 27. hafta değerlendirmesine bakalım nasıl bir şey konuşma geçecek. Yoruma da yazsınlar bakalım izleyenler Beşiktaş karşılaşmasında nasıl bir sonuç, onlar nasıl bekliyor. Haftanın son karşılaşmasına gelelim Ali. Başakşehir Kayseri arasında. Başakşehir son haftalarda formunu buldu. Özellikle Piatek'le son 11 maç mı 12 maçta 11-12-3, 11-12 gol attığını hatırlıyorum. Hafızam hatırladı. Yalnız Kayseri Burak Yılmaz'la bir beraberlik takımı oldu. 3 karşılaşmaya çıktı. 3'ünde de berabere bitti. Nasıl bir sonuç bekliyorsun? Sosyal lig kullanıcıların gene en çok yüklendiği maçlardan bir tanesi bu.
Ben karşılıklı gollerin olacağını ve maçın böyle 2-1'lik bir Başakşehir galibiyetiyle sonuçlanabileceğini düşünüyorum ama Başakşehir gol yer bir kere bence. Başakşehir'den Deniz Türüç ve Piontek tercihleri yapılabilir yine. Ve Kayseri tarafından da Ayrton Boamorte sürpriz olarak kadrolara yazılacak bir oyuncu. Yani birçok kişi tercih etmeyecektir ama Kayserispor bence yani açık futbolla gole oynayacaktır. Ayrton da bence şu an Kayseri'nin en etkili oyuncusu. Golle buluşabilir. Sürpriz olarak kadrolarda yer verebilirsiniz.
Başakşehir'in galibiyeti biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum Aydın.
Teşekkür ederim. Şimdi notlara baktığım zaman karşılıklı golün en az olduğu takım hangisi Ali'cim biliyor musun? Başakşehir 9 kez olmuş yani. Bakalım bu karşılaşmada <laughs> karşılıklı gol olacak mı? Merakla izleyeceğim bunu. Peki <laughs> bakalım.
10.sü bu hafta olacak o zaman.
O zaman şeye gelelim. Bu haftanın değerlendirmesini bitirdik. Oyuncu tavsiye kısmını bitirdik. Bu haftanın teknik direktör tercihlerini, kaptan tercihlerini bir alalım senden.
Kaptan tercihim Draguş ve Buksa. Net yani öyle söyleyeyim. Draguş Buksa olur ikisi. Yani ben ne Fener'den ne Galatasaray'dan böyle hani aman aman şaşalı galibiyetler beklemediğim için hani şimdi herkes Icardi, Dzeko diye düşünebilir ama ben Draguş Buksa ikilisine, hatta birinci kaptanı Buksa yapın, yedeğini Draguş yapın, öyle söyleyeyim. Orta sahadan kaptan yapmak isteyenler Fenerbahçe'den Tadic penaltı kullanma avantajıyla Tadic diyorum. Yani Beşiktaş'ın yeni transferi Muçi'nin de ben golle buluşacağını düşünüyorum. Sürpriz olarak Muçi'ni deneyebilirsiniz. Bence iyi bir oyuncu olduğunu, kumaşın iyi olduğunu, ligimizde ses getireceğini düşünüyorum o oyuncunun ilerleyen zamanlarda.
Teşekkür ediyorum. Teknik direktör tercihini yanlış aldık değil mi?
Teknik direktör tercihim. Bu hafta hiçbir maçtan böyle çok net böyle fazlaca skorlu 4 farklı bir galibiyet beklemediğim için deplasman takımı galibiyetine yönelmekte fayda olacağını düşündüğüm için İsmail Kartal ya da Okan Buruk ikilisinden birine yönelmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Bilmiyorum. Bence sağlam olsun, bir puan olsun, Sergen Yalçın olsun diyeyim ben de.
Ya bir puan, evet ya bir puana oynarsan Sergen Yalçın ama ben hani risk alıp 2 puan alacağım diyorsanız Okan Buruk da olur. Bence İsmail Kartal.
<laughs> Peki Ali'cim, karşılaşmana genel bir baktığın zaman tüpçü maçı bitecek, sürpriz sonuç olur dediğin maç hangisi deyip yavaş yavaş bitirelim bu konuyu.
Tüpçü maçı yani normalde beklentilerin dediğim gibi ben Alanya, Antep, Adana Demir maçında hani böyle bir kafada soru işareti bırakıyor. Acaba mı diyorsun. Yine Antep Samsun maçı ters köşe yapabilecek bir maç. Yani Başakşehir Kayseri maçı da yine yani insanın aklını bulandıran bir maç yani. Başakşehir'in rahat konumu, Kayserispor'un yavaş yavaş düşme potasına yaklaşması dolayısıyla hani böyle acaba dedirttiren maçlardan. Ha, hangi maçtan sürpriz bekliyorsun diyorsan bana, ben sürprizi Konyaspor'dan bekliyorum.
Oo, bakalım. Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman yeni haftada görüşmek üzere diyelim. Herkese yeni hafta öncesinde bol şanslar, bol puanlar. Unutmayın, sürekli hatırlatalım. Bizimki bir öneri programıdır. Kendi kadromuza aldığımız, düşündüğümüz oyuncuları öneriyoruz. Bazen yani Telegram kanalında ya da bazı yorumda kendi oyuncuları almıyorlar gibi yorum görmüştüm. Yalnız böyle bir şey yok. Ben burada söylenen isimler dışında ekstra pek fazla bir oyuncu denemiyorum. Zaten uzun zamandır izleyenler biliyor. Bunu da hatırlatayım. Ve artı şöyle söyleyeyim. Aklınızda kalacağınıza bizim sloganımız her zaman kadronuzda kalsın diyoruz. Ve unutmadan tekrarlıyoruz.
Evet.
Son sözü sana veriyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.
Evet, yani bazen çok iyi hazırlanamadığımız zamanlar oluyor. Ya bizi biraz hoş görsünler. Arada sırada oluyor. Mesela Ben bu haftalardaki işlerimden dolayı gerçekten çok fazla ilgilenemedim. Az çok biliyorsun durumu Aydın. Yani bazen bize hoş görmeleri gerekiyor. Sonuçta kendileri için burada bir program yapıyoruz. 5 kuruş faydamız yok. Onu söyleyeyim. 5 kuruş faydamız yok yani. Kimsenin bize. Biz sizin için burada program yapıyoruz. Yani katılırsın, katılmazsın. Bizimki tamamen bir tavsiyedir. Aydın'ın da söylediği gibi aklınızda bulunacağına kadronuzda bulunsun. Düşündüğünüz oyuncuyu alın. Herkese bol şanslar diliyorum.